bin dokuz yüz elli iki Yaz Olimpiyatları on dokuz Temmuz üç Ağustos tarihleri arasında Finlandiya'nın başkenti Helsinki'de düzenlenmiştir. dört bin dokuz yüz elli beş sporcunun katılım sağladığı bu organizasyon aynı zamanda yirmi dört adet de yarış alanı bulundurmaktadır. Açılış töreninde Türk bayrağını basketbolcu Mehmet Ali Yalım taşıdı. bin dokuz yüz yirmi dörtte Bill Evans A B D'yi kanoda temsil etmesi için seçilmiş ancak kendisi çocuğunun doğmak üzere olması nedeniyle eşiyle kalmayı tercih ederek teklifi reddetmişti. Bundan tam yirmi sekiz yıl sonra çocuğu Helsinki'de yarıştı. Adı Frank Evans olan bu çocuk on bin metre kano yarışında şampiyon olmayı da başaracaktı.
Sovyetler Birliği ilk kez katıldığı olimpiyatlarda yetmiş bir madalya kazanırken Uluslararası Olimpiyat Komitesi kurallarına aykırı olarak Doğu Bloğu ülkelerinin sporcuları için ayrı bir olimpiyat köyü kurdu. Çek lokomotifi Emil Zatopek beş bin metre, on bin metre ve maratonda üç altın madalya kazanarak oyunların yıldızı olurken eşi cirit atmada olimpiyat şampiyonluğunu elde etti. Yüzmede Fransa'ya tek altın madalyayı getiren Jean Boiteux'un dört yüz metre serbestte şampiyonluğu kazanmasından sonra tribünde oturan babasının kıyafetleriyle kendisini havuza atıp oğlunu havuzun içinde kucaklaması olimpiyatların kolay kolay unutulamayacak görüntülerinden birini oluşturdu. Genellikle asker kökenli sporcuların yarıştığı binicilikte Fransız Pierre Diore'yle altın madalyayı alan ilk sivil oldu. A B D'li atlet Bob Mathias, Londra'dan sonra binici olarak olimpiyatlarda da üst üste şampiyon olan ilk dekatloncu oldu.